Merhaba canlarım, merhaba. Bu videomda size yakın tarihten, yani hemen hemen işte son 15 yıldan ve daha sonra da yaklaşık 85-90 yıl öncesinden söz edeceğim. Ama önce yakın tarihi anlatmak istiyorum sizlere. Bu anlatacaklarım despotizme meraklı, despotizme özenen, otoriterliğe meyilli bütün siyasi liderlere ders olmalı. Çünkü benim bilebildiğim kadarıyla pek çok demokratik ülkede de despotizme nasıl geçildiği konusunda öğrencilere ders olarak anlatılıyor. Her okulda değil ama bunu ders olarak anlatan hocalar olduğunu biliyorum canlarım. Ben de daha önce anlatmıştım. Şimdi bir kez daha anlatacağım. Galiba anlatmamın yine de zamanı. Eski videomu yayınlasaydım, evet eski videomu yayınlasaydım doğru söylüyorsunuz ama o konuşmayı yaptığımda Ekrem İmamoğlu henüz tutuklanmamıştı. Ancak ben Özgür Özel ortamı bu kadar gererse Ekrem İmamoğlu'nun büyük ihtimalle tutuklanacağını anlatıyordum. Sonra da tutuklanmaması için iktidar sahiplerine tarihten bir örnek veriyordum canlarım. Şimdi onu bugün Ekrem İmamoğlu cezaevindeyken ve hele son günlerde bir de üzerine bu sefer seks manyağı yaftası yapıştırılmak istenirken anlatmak istedim. Evet canlar, anlatacağım olayı hemen hatırlatayım. Malezya, 2010'lu yıllar. Malezya'nın başbakanı Necip Rezak iktidarda. Girdiği seçimleri kazanıyor. Kazanıyor çünkü rakibi yok. Neden rakibi yok? Çünkü en güçlü rakibi Maliye eski Bakanı Enver İbrahim ya tutuklu ya siyasi yasaklı. Neden? Çünkü Necip Rezak kendi medyasına öyle haberler yaptırıyor, öyle haberler yaptırıyor ve kendi savcılarını öylesine görevlendiriyor ki bu görevlendirmelerde Enver İbrahim'e atılı suç Malezya'daki en ağır suçlardan biri. Ne mi? Eşcinsel ilişki. Erkek erkeğe seks. Necip Rezak en güçlü rakibinin, gençlerin ve halkın umudu olan rakibinin eşcinsel ilişki yaşadığına ilişkin itirafçılar buluyor. Ve o itirafçılar sanki gözleriyle görmüşler gibi ki bunların biri Enver İbrahim'in şoförü, Enver İbrahim'in erkeklerle cinsel ilişkiye girdiklerini anlatıyorlar. Haliyle yargılanıyor ve tabii ki tutuklu yargılanıyor ve tabii ki siyasi yasaklı yargılanıyor. Seçime giremiyor.
Bir süre sonra cezaevinden çıksa bile sonraki seçimin öncesi yine aynı iddialar bu sefer daha katmerlenerek atılıyor ve Enver İbrahim'in bir kez daha bir başka erkekle cinsel ilişki yaşadığı bir itirafçı tarafından bir savcıya anlatılıyor. Savcı Enver İbrahim'in ifadesini alıyor, mahkemeye gönderiyor. Mahkeme Enver İbrahim'i tutukluyor, hakkında siyasi yasak getiriyor. Ve Enver İbrahim seçimlere giremiyor. En sonunda 2018 seçimlerine gidilirken bu sefer dışarıda olan ve Enver İbrahim'in liderlik yaptığı muhalefet partisinin başına geçen Enver İbrahim'in eşi Rabia İbrahim öyle belgeler, öyle belgeler yayınlatıyor ki sayıları az da olsa medyanın yürekli olan kısmı, demokrasi isteyen kısmı, artık Necip Rezak'ın siyasetten ve devletin başından gitmesini isteyen bölümü bunları haber yapıyor. Enver İbrahim'in o sırada bir şansı daha var. Enver İbrahim'in Maliye Bakanlığı yaptığı hükümetin Başbakanı Mahathir Muhammed 90 yaşında ve fakat Malezya'da çok saygın bir siyasetçi. Malezya Kralı da Mahathir Muhammed'i çok seviyor, çok saygı duyuyor. Ve Mahathir Muhammed seçimlere giriyor bu sefer. Kimin desteğinde? Enver İbrahim'in karısının lideri olduğu ve Enver İbrahim'e destek vermese bile Necip Rezak'tan artık nefret etmiş diğer siyasi parti liderlerinin desteğinde. Seçimi Mahathir Muhammed kazanıyor. Evet. Hükümeti de Mahathir Muhammed kuruyor. İlk yaptığı Enver İbrahim'i cezaevinden çıkarmak ve Necip Rezak'ı tutuklatmak oluyor. Necip Rezak başına gelecekleri bildiği için daha seçim sabahı havaalanına kaçıyor. Havaalanından uçağa binecek, oradan da kaçacak. Fakat daha bir gün, iki gün öncesine kadar Necip Rezak'ın emrinden çıkmayan savcılar ve emniyet görevlileri bu defa Necip Rezak'ı havaalanında uçak içinde ailesiyle birlikte enseliyorlar. Getiriyorlar, cezaevine koyuyorlar ve yargılama başlıyor canlar. Zannedersem aklımda yanlış kalmadıysa 2022 senesinde yargılama bitiyor. Necip Rezak 12 yıl hapis cezasıyla tecziye ediliyor. Yani cezalandırılıyor. Hapiste yatarken bir süre sonra geçtiğimiz sene 2025 senesinde bu defa da Enver İbrahim'in eşinin ortaya çıkardığı o bir MBD adı verilen Malezya yatırım fonlarından Necip Rezak tarafından çekildiği ve zimmete geçirildiği iddia edilen suçlamayla ilgili yargılamalar neticeleniyor.
Necip Rezak bu defada, yani cezaevindeyken bu defada devletin fonunu, yani varlık fonunu dolandırmaktan, varlık fonundan milyarlarca doları kendi zimmetine geçirmekten dolayı 15 yıl hapis cezası alıyor. Hala hapiste. Ölmediyse bilmiyorum. Hala hapiste. Canlarım, demokratik hukuk devletleri herkese lazım. Demokratik hukuk devletlerinin ipini çeken kim olursa olsun sonunda bir başka ve yeniden tesis edilmiş demokratik hukuk devleti döneminde mutlaka yargılanıyor. Burada asıl olan yargılamanın demokratik hukuk devletine yakışır şekilde olması. Yani Necip Rezak'ın elindeki savcılar ve yargıçlar ne kadar hukuku öldürdü iseler de Mahathir Muhammed'in dönemindeki yargıçlar öyle yapmıyorlar. Ve sonra tabii hemen kısa bir süre sonra yeniden seçime gidiyor. Cezaevinden çıkmış olan Enver İbrahim seçimlere katılıyor. Tabii ki açık ara seçimi kazanıyor. Ve halen başbakan. Hatta geçtiğimiz senenin bu dönemlerinde ben anlatmıştım bu olayları. Recep Tayyip Erdoğan Enver İbrahim'e konuk oluyor. Hatta anlatırken de keşke demiştim yanındakiler Recep Tayyip Erdoğan'a Enver İbrahim'in başbakan olmadan önce bir önceki Necip Rezak zamanında neler çektiğini anlatsaydılar. Necip Rezak'ın baskılarını, medyayı nasıl yasakladığını, Enver İbrahim seçimi kazanacağı anlaşılınca seçimlere girmesin diye nasıl zulüm ve baskı altında kaldığını Tayyip Bey'e anlatsaydılar demiştim. Herhalde böyle söyleyince onu az önce anlattığım konuyu o dönemde de sizlerle paylaştığımı hatırlayacaksınız canlarım. Necip Rezak'ın hikayesi diğer siyasetçilere ve bizlere neyi öğretiyor diye sorarsanız canlarım, kendi düşüncemi, benim çıkardığım dersi ya da hani ilkokulda okuduğumuz şekilde söylersem ana fikri bence şöyle. Ey siyasetçi, iktidarda isen eğer sakın ola hukuku araçsallaştırma. Sakın ola yargıyı emrin altına alma. Bil ki bugün senin emrin altına giren yargıçlar senin iktidarın bittiğinde yeni gelen iktidarın emri altına girmekten asla çekinmeyecek, bir dakika bile tereddüt etmeyeceklerdir. Kaldı ki hele bir de geçmişte sırtlarında bir defoları da varsa, bagaj kötülüklerle, hukuksuzluklarla yüklüyse bu sefer hayır görevden alınmayacak. Aksine Eğer dediklerimi yapmazsan geçmişle yargılarım seni, seni de aileni de perişan ederim tehditleriyle yok edileceklerdir. Mendakka dukka derler buna, değil mi? Araplar mı, Farslar mı, neyse tam olarak bilmiyorum canlarım. Siyasetçiler çok dikkatli olmalılar. Bakınız Necip Rezak olayı işte bu konuda bütün siyasetçilere ve bütün hukukçulara, bütün yargıçlara, bütün savcılara ders olmalı. Unutulmamalı ki gücü, iktidarı yahut da kötüye kullananlar er geç bunun bedelini öderler. Bugüne kadar hep ödediler. Ödemeyen bir tek güç yok. Ya da bir tek iktidar yok canlarım. Bu tarz hikayeler dikkatinizi çekiyor mu? İlginizi çekiyor mu? Bilmiyorum. Ama eğer ilginizi çekiyorsa bu tarz hikayeler bende çok. Geçtiğimiz günlerde de söylediğim gibi ben daha çok yurt içi politik kavgalardan daha ziyade bu konulara yönelmek istediğimi size geçtiğimiz hafta çektiğim az sayıdaki videolardan birinde anlatmıştım. Bundan sonra da yine eğer ilginizi çekiyorsa bu tarz dersleri, siyasi dersleri, iktisadi dersleri anlatmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi biliyorsunuz dün gece bir canlı yayın çekmeye çalıştım. Fakat gördüğüm kadarıyla canlı yayınları sürükleyebilecek güçte henüz değilim. Kendimi toparlarsam ileride yine canlı yayın çekebilir miyim bilmiyorum ama şimdilik salı günleri yine geçtiğimiz salıda olduğu gibi sevgili Ferit'le yaptığımız artık klasikleşmiş o program, o canlı yayın tabii ki devam edecek. Ben eğer canlı yayının yarısında bırakmazsam devam edecek canlarım. Enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.